Salam dostlar, bugün bu oyunu oynayacağım. Kırmızıları salmamalıyam. Mavileri kırmızıları salmamalıyım. Kırmızıları salmamalıyam. Dostlar, saldım. Dostlar tezden. Tezden başladım dostlar. Dostlar, aha. Dostlar yine aldım. Tezden. Dostlar tezden başladım? Dostlar tezden mi oynayayım? Bir tane de Dostlar dedim bir tane de oynayayım oynadım. Bu sondur. Dostlar, görüşürüz şey dostlar. Kanalıma abone olmayı, ve like olma, atmayı ve de unutmayınız. Unutmayınız. Unutmayınız biraz içimde yavaş dedim. Bay bay.